Sevgili takipçilerimiz, Araklı Değirmencik Mahallesi Baş Mahalledeyiz şu anda. Mehmet Öztürk abimizle beraberiz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi eski encümenlerinden. Niye burada olduğumuzu da şöyle söyleyelim. Ahmet Öztürk dedesi burada zamanında şehit olmuş. Mehmet abicim, nasıl şehit olmuş burada şehitimiz?
Tabii biliyorsunuz bu topraklar öyle keyifli alınmadı. Birçok büyüğümüz, ecdadımız, dedelerimiz, babalarımız bu vatanlar için can verdi, can döktü, can aldı. 1916 yılında Rus işgalinde biliyorsunuz herkesin malumu. O zaman Ruslar tabii Karadeniz'in işte ta hatta söylenen Merzifon'a kadar buradan göçü zorluyorlar. Ve o zamanlar tabii buralarda halkımız, o günkü büyüklerimiz göç ediyor. Dedem o zaman asker tabii. Dedemi pusuya düşürüyorlar. Bizim aşağıda tabii, burada bizim kendi yerimiz değil, biz daha aşağıdayız. Yani köyün diyelim alt kısmındayız. O zaman burada Rusların şeysi var, karakolu var, karargahı var burada. Tabii orada dedem onları pusuya düşürüyorlar. Ve dedem alıp buraya çıkıyorlar. Tabii dedeme Osmanlı askerini soruyorlar. Nerededir diye. Tabii dedem yanlış istikamet belirliyor onlara. Yani bizim aşağıdaki evimizin altta böyle bir sırt vardır. Yani köyün alt mahallesi düzdür. Ama dereden yukarı böyle dik şev çıkar. O dik şevden sonra düz olmadan önce böyle şeyler vardı, tümsekler vardı. Bizim Osmanlı askerimiz o zaman, Allah rahmet etsin hepsine, orada siperdeler. Rus askerini pusuya düşürmek için bekliyorlar. Tabii dedem burada evimiz olduğu için yani işte evin yaktığını söylemişler. Tabii onu bakayım derken dedemi orada yakalıyorlar. Buraya çıkardıkları zaman işte daha önce az önce belirttiğim gibi dedeme şey soruyorlar. Osmanlı askerinin nerede olduğunu. O zaman Pervane mahallemiz hemen karşımızda bizim. Dedem yanlış istikamet koordinat veriyor onlara. Diyor ki işte şu Pervane'de Osmanlı askeri. Oysa Osmanlı askeri hemen altta. Buradan komutanları, Rus komutanları o zaman işte emir veriyor. Aşağı yukarı bir manga 20 küsur askere. İşte buradan gidin. Hem ön bilgi hem istihbarat hem de işte bir çatışma esnasında şey yaparsınız, çatışırsınız diye. Ama buradan indikleri zaman direkt bizim Osmanlı askerimizin tam önüne düşüyorlar. Düştükleri zaman tabii bizim asker onları orada vuruyor. Öldürüyor onları. Öldürünce tabii oradan işte o zamanın imkanlarıyla buraya haber veriyorlar. İşte bizi pusuya düşürdü. Bize yanlış bilgi verdi diye işlerinden sağ kalanlardan bir tanesi. Bu bilgiyi buraya aktarınca tabii rahmetli dedem burada. O zaman köyün işte birçok burada kalıp yaşlı olan, hasta olanlar, onlar da toplamışlar buraya karargaha Ruslar.
Tabii dedeme hakaret ediyorlar. İşte küfürlü çık diye. Tabii o gün oraya şahit olan bizim bir rahmetli Halid amcamız vardı. Allah rahmet eylesin. Onun tabii aktarmasıyla, onun ravisiyle diyelim. Onun bize anlattı. Tabii dedem anlıyor vurulacağını, şehit olacağını. Çıkmıyorum diyor. Tabii çıkmıyorum deyince biliyor zaten sonu. Ve dedem burada şehit ediyorlar. Aradan işte o ara işte Rus ihtilali oluyor orada, Çar ihtilali. Olunca Rus askeri oradan tabii dedemi çekiyorlar, bir hasrın üzerine koyuyorlar. İşte bir üstte, şu üstte, şu Ahmet kardeşimizin durduğu yere çekip indiriyorlar. Tabii Ruslar buradan çekilip gittikten sonra tabii burada dedemi geliyorlar, işte hasırın üzerinde buraya defnediyorlar. İşte o zaman anlatırlar tabii. Hiç bozulmamış 20 gün içerisinde hiç herhangi bir böyle vücutta sarkma, deform olma, bozulma olmamış. Ve dedem buraya defnediyorlar.
Mekanı cennet olsun.
Odur budur dedemiz burada. Allah rahmet etsin diyoruz tüm şehitlerimize, bu vatan için can dökenlere. Cenab-ı Hak rahmet etsin diyoruz. İnşallah bizler de bunlara layık oluruz diyoruz. Cenab-ı Hak bu topraklara düşman postalı bastırmasın. Vatan millet düşmanlarını Allah kahretsin diyelim. Yoksa bu topraklar böyle rahat kazanılmadı. Bize bunları böyle rahat bırakmadılar. Bunları bilmek lazım yani. Tarihini bilmek lazım.
Evet, Değirmencik Mahallesi'nde tabii
Geçmişini bilmeyen insanlar geleceğini inşa edemez. Geçmişi unutmamak lazım.
her gittiğimiz mahallede özellikle soruyoruz şehitimiz var mı? Şehitlerimizi illaki haberlerimizde yer veriyoruz. Bugün Mehmet Öztürk abimizin dedesi Ahmet Öztürk şehitimize yer verdik. Bir başka canlı yayında buluşmak üzere.
Baş mahallede, baş mahalle.